Çaya taze nane koymak basit bir alışkanlık gibi görünür ama vücutta sandığınızdan çok daha derin etkiler yaratır. Nane yalnızca koku veren bir bitki değildir. İçeriğinde bulunan mentol, menton ve polifenoller sayesinde sindirim sisteminden beyne, karaciğerden hormon dengesine kadar birçok sistemi etkiler. Özellikle taze nane ile kurutulmuş nane arasında ciddi fark vardır. Taze nane uçucu yağlar açısından çok daha zengindir ve çaya eklendiğinde biyolojik etkisi belirginleşir. Taze nane çaya eklendiğinde mide kaslarını gevşetir, gaz ve şişkinliği azaltır, safra akışını destekler ve bağırsak spazmlarını hafifletir. Bu nedenle yemekten sonra içilen naneli çay rahatlatıcı bir etki yaratır. Ancak mide asidi düşük olan kişilerde fazla nane sindirimi yavaşlatabilir. Herkese her zaman iyi gelmez. Nanenin etkisi sadece sindirimle sınırlı değildir. Mentol beyindeki bazı reseptörleri uyararak zihinsel uyanıklığı artırır, dikkat dağınıklığını azaltır ve yorgunluk hissini baskılar. Bu nedenle naneli çay içildiğinde zihnin açıldığı hissedilir. Ancak akşam geç saatlerde tüketildiğinde bazı kişilerde uykuya geçişi zorlaştırabilir. Taze nane aynı zamanda antiinflamatuar ve antioksidan etkilere sahiptir. Düşük dereceli inflamasyonu baskılayabilir, oksidatif stresi azaltabilir. Bu etki eklem ağrıları, bağırsak hassasiyeti ve bazı cilt problemlerinin hafiflemesine katkı sağlayabilir. Ancak bu bir tedavi değildir, destekleyici bir etkidir. Karaciğer açısından bakıldığında taze nane safra üretimini ve akışını destekler. Bu durum yağ sindirimini kolaylaştırır ve toksin atılımını hızlandırabilir. Ancak safra taşı öyküsü olan kişilerde aşırı nane tüketimi karın ağrısını tetikleyebilir. Doz ve süre burada çok önemlidir. Hormonlar konusu daha hassastır. Taze nane bazı durumlarda androjenleri hafif baskılayabilir. Bu özellik polikistik over sendromu olan kadınlarda faydalı olabilirken testosteronu zaten düşük olan erkeklerde uzun süreli ve yoğun kullanım istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Bitkisel olması zararsız olduğu anlamına gelmez. Bağışıklık sistemi üzerinde de etkisi vardır. Antibakteriyel ve antiviral özellikleri sayesinde boğazı rahatlatabilir, ağız içi bakteri yükünü azaltabilir. Ancak antibiyotik değildir, yalnızca destekleyici bir rol oynar. Naneli çay için en uygun zamanlar genellikle yemek sonrası ve günün öğleden sonraki saatleridir. Yemekten sonra tüketildiğinde mide boşalmasını düzenleyebilir, safra akışını destekleyerek yağ sindirimini kolaylaştırabilir. Ancak gece geç saatlerde içildiğinde bazı kişilerde mide asidini etkileyerek reflü şikayetlerini artırabilir veya zihinsel uyarılma nedeniyle uykuya geçişi zorlaştırabilir.
Mide asidi çok düşük olan bireylerde ise aşırı nane kullanımı sindirimi yavaşlatabilir. Bu nedenle herkes için her zaman uygun değildir. Naneyi kaynatmak yapılan en büyük hatalardan biridir. Kaynama sırasında nanenin içindeki uçucu yağlar ve biyolojik olarak aktif bileşenler büyük ölçüde parçalanır. Doğru yöntem, çay demlendikten sonra birkaç yaprak taze nane eklemek ve kapağı kapalı şekilde üç ila beş dakika beklemektir. Bu şekilde hem aromatik bileşenler korunur hem de biyolojik etki daha dengeli olur. Kanser açısından konuya bilimsel yaklaşmak gerekir. Taze nane tek başına bir kanser tedavisi değildir ve böyle sunulması yanlıştır. Ancak içerdiği polifenoller, flavonoidler ve antioksidan bileşenler sayesinde hücresel düzeyde bazı koruyucu mekanizmaları destekleyebilir. Özellikle oksidatif stresin azaltılması, D N A hasarının dolaylı olarak sınırlandırılması ve kronik inflamasyonun baskılanması kanser gelişimi açısından önemlidir. Kronik inflamasyon birçok kanser türünün zeminini hazırlayan temel süreçlerden biridir. Nane içerisindeki bazı bileşenlerin düşük dereceli inflamasyonu baskılayabildiği gösterilmiştir. Bu etki özellikle sindirim sistemi, bağırsaklar ve karaciğer üzerinde dolaylı bir koruma sağlayabilir. Safra akışının desteklenmesi ve bağırsak hareketlerinin düzenlenmesi toksinlerin vücutta daha kısa süre kalmasına katkıda bulunabilir. Laboratuvar çalışmalarında naneden elde edilen bazı özütlerin kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlatabildiği, hücre döngüsünü etkileyebildiği gösterilmiştir. Ancak bu çalışmalar genellikle hücre kültürü veya hayvan deneyleri düzeyindedir. Bu bulgular günlük hayatta içilen naneli çayın doğrudan kanseri önlediği veya tedavi ettiği anlamına gelmez. Burada söz konusu olan destekleyici ve koruyucu bir biyolojik ortam oluşturma potansiyelidir. Kanser tedavisi gören kişiler açısından da dikkatli olunmalıdır. Kemoterapi veya radyoterapi alan hastalarda bitkisel ürünlerin bilinçsiz kullanımı ilaç etkileşimlerine yol açabilir. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.